Siirt deprem için seferber oldu. Vatandaşlar yardımlarını kurumlara, çeşitli yardım kurumlarına getirmeyi sürdürüyor. Siirtler gıdadan temel ihtiyaca birçok yardım malzemesini deprem bölgesine yetiştirmeye çalışıyor. Depremin ilk anından şimdiye kadar Siirt'te yardım çalışmaları sürüyor. Yardım tırları Siirt'ten deprem bölgelerine gidiyor. Vatandaşlar ve gönüllüler buradaki yardım çalışmalarını sürdürüyor. Biz de depremle ilgili gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz.
Siirt İHH olarak bugün ve bundan önceki günlerde deprem olan bölgelere, afet olan yerlere biz yardım topluyoruz. Genellikle sıfır eşyalar, giyecek, gıda, erzak, bebek bezi, kadın ihtiyaç malzemeleri topluyoruz ve şu anda Allah izin verdi. Birinci tırımızı gönderdik. İkinci tır için hazırlıklarda bulunuyoruz. Sizlerin desteğinizi bekliyoruz. Sıfır battaniye, sıfır ayakkabı, sıfır elbiseler, gıda malzemeleri ve bunun gibi malzemeleri getirirseniz bizler Allah mani vermezse oraya ulaştıracağız inşallah.
İsmim Musa Dayanan. Kızlartepe, Siirt Belediyesi Kızlartepe'sinde çalışıyorum. Destek amaçlı buraya geldik. Sosyal vakıfla geldik. Yardım amaçlı bunlara yardım edeceğiz.